Hepinize selamlar. Videom ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün son isteme hazırlıklarını da yapıp artık bu isteme olayını kapatıyoruz. Yarın beni isteyecekler artık. Artık başka birisinin olacağım. Sizlerin değil, sizlerin de tabii ki ama. Şimdi organizasyon gelecek. Yani organizasyon gelecek dediğim ben seçeceğim yani ne yapacağımı. Sizlerle birlikte olmak isterim ama bunu yaparken hiçbir fikrim yok ama artık deneyeceğim bir şeyler. Şimdi ilk önce dediğim gibi benim evimde boş bir tane oda vardı. Burası. Şimdi burayı şu mutfağın bu tarafını full şey yapacağız. İsteme için ayarlayacağız. Bu koltukları da öbür tarafa götüreceğim. Tek başıma. Şimdi onları götürüp artık ayarlayacağız. Buzdolabı biraz buradan fazlalık gibi duruyor. Buzdolabını da öbür odaya çekmem gerekli. Onları çektim şöyle. Bunlar da yoruldum da. Burada bir tane fiş var. Televizyonun fişini çekip buzdolabını buraya çekmem lazım. Masayla sandalyeleri de. Çünkü koltukları koyduğum odaya götürmem lazım. Burayı geniş alan yapmam lazım. Buraları da sandalyeler falan koyacağım. Ailecek bir isteme olacak da birkaç tane arkadaşlarımız gelecek tabii ki. O yüzden kalabalık olacağımızı düşünüyorum. Çok da yakınlarımızı sadece çağırıyoruz. Düğünüme sizleri çağırdım. İstemede ailecek olacak. Zaten izlersiniz. Düğünümü de kınamı da çekeceğim. Şimdi hemen bu tabloları falan da çıkartacağım bu arada. Buzdolabını oraya götürmem lazım. Şimdi fişini ayarlayacağım. Ona göre hemen götürelim. Ay, öldüm resmen. O buzdolabını götürene kadar çıktı. Belim çıktı. Artık buraya geri getirirken düşünemiyorum. Herhalde annemlerle getireceğim geri. Çünkü tek başıma bunu buraya getirmem İmkansız. Arkadaşlarımdan neden hiçbirini çağırmadım? Ay kafamı var ya. Neyse artık götürdüm oraya taşıdım. Baksanıza bu sandalyeleri buraya emanet koydum. Bunlardan da yedekleri var bunların. Bunlar oturacaklar. Masayı da buraya anca sığdırdım. Böyle doldurdum. Buralar kalabalık oldu. Bayağı dağınık. Burada da alan açıldı. Mutfak hiç yokmuş gibi duruyor burada. Ama büyük ihtimalle masayı kaldırmamın sebebi kahve yapılırken burası çok kalabalık olacak. Ama bir küçük bir masa gibi bir şey ayarlayacağım buraya. Şimdi tabloları çıkartacağım. Ve organizasyonları hemen ayarlayacağım. Tabloları alalım hemen buradan. Tabloları alalım. Organizasyon için ne gerekli?
Şöyle bir çiçek. Biz burada oturacağız bu arada. Düğün salonu yeri gibi yapmak istiyorum. O yüzden biraz süslü olacak gibi. Şöyle biraz da süsleyeyim yani. Neden olmasın ki? Bakayım şöyle güzel bir şeyler varsa yani neden süslemeyeyim ki yani? Sonuçta bir daha istenmeyeceğim ben. Hani değil mi? Bir tane çiçekli bir şey vardı ya. Onu istiyordum aslında ben de. Şunu şöyle çiçeklerle de kenarlarını süsleyeyim. Bunu da kapıma assam aslında. Duvarları falan asılmıyor mu ya? Ha, buraları asayım. Çok güzel bu da bence. Bakayım bir. Ya vardı ya, öyle bir şey vardı hatırlıyorum. Ama nerede bilmiyorum. Öyle çok güzeldi ya. Heh, işte bu. Bence böyle oldu. Bence böyle oldu. Şuraya da sandalyeler koyarım. Masa koyarım bir tane de küçük bir sehpa. Hemen onu da sandalyelerimizi de ayarlayayım. Yani burada oturmayacağıma göre telaştan dolayı oturmayacağım. Şu güzel bir masa ayarlayayım. Düğün masaları şöyle oluyor ya. Bunu <laughs> düğün değil. <laughs> Böyle. <laughs> Bunu düğünüme ayarlarım artık. Küçük bir sehpa olsun ya. Sandalye bakacaktım ben. Niye oraya döndüm hemen? Bakayım bir. Güzel bir şey olsun canım. Ya biz niye bunlarla oturmuyoruz? Biz de bunlara oturalım. Ay.
Bakalım. Bir tane de masa ayarlayalım hemen ortamıza. Şöyle. Heh. Evet. Evet. Burası tam oldu. Şu an okeyiz. Fincanlar buraya olacak. Ben buraya oraya oturacağız. Buraya da masalarla ikili ikili sandalyeler. Çok güzel bir yer ayarladım. Bir dakika. Hemen masalarla sandalyeleri de getirelim. Masa olarak bizimkinin aynısından mı getirsem, yok. Bakayım. Masa olarak şunlar nasıl örtülü? Yok, bunlar olmadı. Bence direkt otursunlar. <laughs> Direkt otursunlar bence. Kahvelerini içecekler zaten. Biz kaç kişiyiz ki ya? Neyse. Şöyle sandalyelerimizi dizelim. Şöyle bir de sandalyelerimizi de dizelim. Eksiltirim yine ben ya. Ay, bunu niye böyle genişletmedim? Ha? Şu alanımız geniş olsun. Millet kahvesini iyice koysun. Dökülmesin yerlere. Sinir oluyorum çünkü. Şu uzunundan bir masa ayarlayalım. Herkes bir masaya koysun. Bu ikili. Bunun uzunu yok mu ya? Bunun uzunu bu muydu? Aa, sinirlerim bozuldu bak şimdi. Durun. Ayarlayacağım. Sehpa hemen ayarlayalım. Bakayım. Bu da böyle oldu bence. Evet, bence böyle çok güzel oldu. Daha da sandalye eksilttikçe ortalık düzelir. Ya da sandalyeleri ayarlarsak. Ya zaten ay benim 5 kişi zaten benim ay. Bence sandalyeler az oldu. <laughs> Bence sandalyeler az oldu. Durun, bir tane daha sandalye getireceğim. Şuradaki sandalyemden getireceğim. 2 tane buraya bir getireyim.
Şöyle bence olur. Çünkü zaten benim, bakın benim 5 tane, benim 4 tane kardeşim, bir annem var. Burada mesela küçük kardeşim, şurada küçük kardeşim, durun bir. Burada Merve, İkra, Elif. Lan bir dakika. Evet, benim 3 kardeşim var lan. Dördüncü nereden çıktı? Ay Allah yazdıysa bulsun, ben 3 taneyle zor uğraşıyorum. Dur. Merve, İkra, Elif, annem. Sonra Tuana, Nurcan annem. Tamam. Şu taraf kız tarafı. Şu taraf da erkek tarafı olur. Annem, Emre'nin kardeşi. Sonra Tuana'nın sevgilisi. Emre'nin babası. Dur lan. Emre'nin annesi. Tuana'nın sevgilisi. Emre'nin kardeşi. Emre'nin babası. İki tane de boşluk kalıyor. Bunlara kim koysak? Emre'nin iki tane kardeşi var. Hadi onu diyelim. Bu da burada. Emre'nin iki kardeşi var. Birisi daha gelir. Bir tane de Emre'nin arkadaşı falan gelir herhalde. Aynen, bir tane de Emre'nin kardeşi gelir. Ay, arkadaşı gelir. Tamam. Tam oluyor zaten. Kaç? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 kişi. İki tane de biz. Tamam, 14. 14 kişilik bir nikah olacak. İsteme. Ne nikahı, bak kafam hep nikaha gidiyor. Çıldıracağım şimdi. Biraz kalabalık duruyor ev ama şurasını çok beğendim. Çiçekli çiçekli. Kapım niye açık benim? Bakayım bir şu güzelinden. Çok güzel oldu. Hediyeliklerim de bu arada. Nasıl? Bunlar bu arada sabuna. Yanlış anlamayın sakın. Bunlar sabun. Bunların kutuları var. Kutuları var mı bakayım? Var. Bunların kutuları da var. Bakın kelebekli hem de. Bunların kutularının kelebekli olmasının sebebi Tuana. Benim kelebeğim Tuana olduğu için Tuana bana sürekli kelebeğim diyor. Kelebekleri de çok seviyor. Kedilerle. O yüzden baksanıza. Kelebek kelebek. Bunları yerleştireceğim. Sonra da bir tepsinin içerisine yerleştireceğim. Tek şey renk uyumu bu arada. Tek sorun.
Şunları 2, 4, 6, 7, 8, 8, 9, 10 tane yeter. Bu yeşiller daha mı uyumlu acaba? Bir 5 tane pembe, 5 tane de yeşilliden mi yapsam acaba? Ya da tek renk mi olsa? Bence tek renk pembeler olsun. Ya da ikisini de karıştırayım ben. Mor pembeli yerine mavili pembeli olsun. Bence. Ay bir dur. Ay bir de bunu ayarlaması var. Sinir olacağım şimdi. Bence böyle daha iyi. Baksanıza. Bence böyle daha uyumlu oldu. Çok güzel oldu bence böyle. En iyisi böyle yaptım. Ben şimdi bunun hepsini yapayım, geleyim, sıkmayayım. Buraya ayarladım. Çekmecem boş. Şöyle hemen hepsini yerleştirdim. Buradalar. Bunlar da kına hediyeliklerim. Böyle bir çok güzel. Bu böyle koku gibi bir şey ya. Tam olarak ben de bilmiyorum. Bunlar da böyle iğrenç bir paketleme ile. Bu kadar. Gayet güzel oldu bence. Kahvem de hazır zaten. Artık devamda. Ay devam demişim, dur. Daha giyeceğim elbiseyi seçmedim ben. İki tane elbise var. Biri gelinlik, biri de kısa gelinlik. Yarın büyük ihtimalle kısa gelinliği giyeceğim. Sizleri seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Topluluklarımı takip edin. Toplulukta sizlere bildirimler hemen gelecektir. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.